Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 39. bölüm. Şu an oyuncular mola vermişler, yemek yiyorlar arkadaşlar. Burcu Alptekin, Afra Saraçoğlu Taron görüyorsunuz arkadaşlar. Binnur Kaya da şu an Marmaris'te arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz, yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız geliyor. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Afra Saraçoğlu şu an Taro ile yemekte arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden eşsiz haberdar olacaksınız. Güzel paylaşımlarımız geliyor. Arda arda güzel görüntülerimiz var. Zaten bizi takipte kalın. Güzel paylaşımlarımızı sizlere aktaracağız. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.